Hepinize selam arkadaşlar, ben Baites. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Half-Life Türkçe dublaj oynayacağız. Hatırlarsanız bir önceki videomda şöyle bir şey söylemiştim. Bir de bu modun yapımcılarının Türk olduğunu duyunca ekstradan bir üzüldüm. Zaten bizim Türklerin en iyi yaptığı şey Half-Life Türkçe dublaj. Bunu söylerken ki amacım aslında bu moda reklam yapmaktı. Ufak bir viral reklam. Tabii modun yapımından haberdardım ve mod an itibariyle bitmiş, ilk versiyonu yayınlanmış. Ben dedim ki madem Türkler tarafından bir mod yapılmış, bu modu oynamamak olmaz. Moda bir kere zaten çok büyük bir ayıp bu modu oynamamak. Arkadaşlar bu yüzden modu oynayacağız şimdi.
Günaydın. Black Mesa ulaşım sistemine hoş geldin. Bu otomatik tren, Black Mesa araştırma çalışanının güvenliği ve rahatlığı için sağlanmıştır. Saat sabah 8:47. Yüzey sıcaklığı 34 derece. Gün içinde azami 41 derecelik bir sıcaklık olacağı tahmin edilmektedir. Black Mesa yerleşkesi daima 20 derece sıcaklıkta tutulacak şekilde donatılmıştır.
Şimdi hiç pani yapamayacağım. Mouse'un tekerleği sıkıntılı.
Merhaba Bay Freeman. Sizin için birkaç iletim vardı fakat yaklaşık 20 dakika önce sistem çöktü ve hala dosyalarıma ulaşmaya çalışıyorum. Başka gün aynı terane. Ayrıca deney odasında bir takım sıkıntılar vardı ama sanırım hepsi giderildi. Bana koruyucu giysinizi giyer giymez oraya gitmenizi söylememi tembihlediler.
Çekil oradan Freeman. Önemli bir mesaj bekliyorum.
Oğlum bilim adamlarının sesi aynısı olmuş lan. Allah billahi aynı sesi çıkarmışlar. Nasıl başardılar ben de bilmiyorum.
Esenlikler.
Sana da esenlikler.
Şu anda seninle uğraşamam.
Allah Allah.
Yine şu tünel hesaplamalarını mı yapıyorsun? Freeman?
Merhaba.
Tamamen yanılıyorsun.
Bu nasıl bir bilgisayar abi? Valve'ın hangi çalışanı yaptı bu bilgisayarı hocam?
Selamlar.
Ne oluyor ya? Selamlar falan. Hayırdır kardeşim?
Yanlış girişe gelmişsiniz Bay Freeman. Buradan geçmenize izin veremem biliyorsunuz.
Ah, seni görmek güzel.
Aha, ağzıyla yaptı ama fark ettiniz mi? Evet.
Evet, nominal gibi.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
<laughs>
Hepsi teorik sınırlar içinde.
Bayağı 500 IQ mizah yaptı. Hiçbirimiz anlayamaz, kusura bakmayın.
HEV Mark IV koruma sistemine hoş geldiniz. Bu sistem tehlikeli koşullarda kullanılmak üzere üretildi.
Bir dakika. HEV su itim volümünü arttır.
Yüksek etkili reaktif zırh aktif.
Bir dakika. Niye artmıyor?
Ah, seni görmek güzel. Aa Gordon, demek gelebildin. Numuneyi az önce test odasına gönderdim.
Antikütle spektrometresini %105'e çıkarttık. Biraz kumar olacak ama ekstra çözünürlüğe ihtiyacımız var.
Yönetici bugünkü numunenin kesin bir analizini elde etmemizin çok önemli olduğunu söyledi. Sanırım bunu elde etmek için bir hayli çaba sarf ettiler.
Seni bekliyorlar Gordon. Test odasında.
Test odasında. <laughs>
Ulan seni görmek güzel. Korkarım bugün sıradan analiz işleminin biraz dışına çıkacağız Gordon.
Evet ama iyi bir sebeple. Bu bizim için bulunamaz bir fırsat. Bu şimdiye kadar gördüğümüz en saf örnek.
Ve muhtemelen en dengesizi.
Hayır, sıradan ekleme yöntemini izlediğimiz sürece her şey yolunda.
Üzgünüm Gordon, şu anda oldukça meşgulüm. Bunu nasıl söyleyebilirsin bilmiyorum. Gerçi bir rezonans çağlayanı senaryosu olasılığının aşırı derecede olasılık dışı olduğunu kabul.
Gordon'ın bunları duymasına gerek yok. O zaten iyi eğitim almış bir profesyonel. Yöneticiye hiçbir şeyin ters gitmeyeceği güvencesini verdi.
Ah, evet, haklısın. Gordon, sana güvenimiz tam.
Pekala, hadi artık onu içeri alalım.
Deneme, deneme. Her şey yolunda gibi görünüyor. Pekala Gordon, giysin deney sırasında seni rahat tutacaktır. Numune birazdan sana ulaştırılacak.
Neden dinlemediler?
Onları uyarmayı denemiştik.
Bırak bir tane yaratmayı, bir rezonans çağlayanı göreceğimi hayal bile edemezdim.
Gordon, hayattasın. O giysi için Tanrı'ya şükürler olsun. Arkadaşımı hareket ettirmeye korkuyorum ve bütün telefonlarımız kesildi. Lütfen, elinden geldiğince hızlı bir şekilde yüzeye çık ve burada zor durumda olduğumuzu birilerine haber ver. Göz taramasından geçebilmen için bana ihtiyacın olacak. Eminim ki bilim ekibinin geri kalanı da sana yardımcı olmaktan memnuniyet. Evet, böylece bütün bütçemiz çöpe gitti.
Yolu göster.
Gordon, dostum seni gördüğüme çok sevindim. Bu şeyler de ne böyle? Ve niye bilim ekibinin üniformalarını giyiyorlar? Eğer takım olursak belki de daha fazla şansımız olur.
Eminim daha çok şansımız olur. Aa!
No! Hayır!
Tanık da çok güzel oyundu bu arada. Oynamanızı şiddet ve küfür ederek tavsiye ederim. Oynamazsanız tamam. <laughs> Düşünsenize öyle dediğimi. Bu oyunu oynamayanın ta anasını sikeyim falan diyormuş. Yok öyle şeyler demem arkadaşlar. Kendinize heyecan aramayın abi. Oo, aşağı düşecektim az kalsın. Evet, şimdi burada kutu bug'ı yapmak isteyebilirsiniz ama maalesef kutu bug'ı yapamıyoruz. Çünkü Valve oyunu fixlediği için gördüğünüz gibi oyunun eski versiyonlarını yüklememiz lazım kutu bug'ı yapmak için artık. Onu da yüklemek için bayağı bir uğraşmanız lazım. Half-Life 1 versiyon yazacağım da diyeceğim de. Yani. Her şeyi fixleyemiyor Valve maalesef.
Evet, ne? Hadi gidelim. Sanırım ben ne seni ben tam burada bekleyeceğim. Bilim insanı dostum.
Af! Abi speedrun'ımı engelliyorsunuz.
Efendim? Hadi görüşürüz.
Açsana lan kapıyı.
Tamam, gidelim. Aldım birini.
Bu oyundan nefret ediyorum. Hayır!